Evet Sitare, merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün gül- gülmeye doyacağız. Doğu Demirkol sahne alacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, Ben dizisini izlemiştim zaten. Gerçekten öyle tanıdım e, Doğu'yu. Çok iyi bir işti. Şimdi canlı performansını da merak ediyorum. Eminim çok komiktir ama.
Diziyi sormak istiyoruz efendim. Nasıl gidiyor Kızıl Goncalar?
Çok güzel gidiyor. Çok şükür müthiş bir ekiple çalışıyoruz. Çok da keyifliyiz. Hikayemiz de çok iyi gidiyor. Yoğun. E, hatta yarın sabah set var. Burası bittikten sonra koşarak gidip ezber yapacağım.
Efendim e, off günlerinizde de yani repo günlerinizde de kafeye mi gidiyorsunuz?
Kafeye gidiyorum ama yani ya kafeye gidiyorum ya da diğer e, halletmem gereken işleri hallediyorum. Biraz yoğunum. Ben böyle setim yoksa da kendine iş çıkarmayı başarabilen <laughs> olduğum için e, öyle bir şekilde yoğunlukla dolduruyorum.
Nasıl gidiyor peki kafe?
Güzel gidiyor, eğlenceli. Sizi de bekleriz ne zaman isterseniz.
Olur.
Güzel gidiyor ama çok şükür.
Biz de merakla bekliyoruz. O zaman çok fazla tutmuyorum sahne başlayalım. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.